Merhabalar. Ben altı Şubat depremini e, Malatya'da geçirmiş bir öğretmenim. E, depremden sonra yaşadıklarımı bir e, kayda alıp e, paylaşmak istedim. Hep kafamda bu vardı. İnsanlar yaşadıklarımızı görsün e, ve e, Türkiye zaten deprem bölgesi. E, sesimiz nereye ulaşırsa e, onlar e, bunlardan ders alsın istedim. Ama bu süreçten çıkmak, bu travmayı atlatmak hiç kolay olmuyor. Tam iki ay oldu ve e, ancak bu kadar toparlanabildik. E, toparlandığımızda söylenemez. Hala uykularımız yok. E, hala gerçekten derin bir travma içerisindeyiz. Ben iki bin yirmi yirmi dört Ocak Elazığ depremini de Malatya'da e, yaşayan biriyim. O dönemde de gerçekten e, evimin, oturduğum evimin köşelerinin çatırdadığını hissetmiştim ve çok korkmuştum. Yine kış aylarıydı. E, ve çok soğuk bir gündü ve ayrıca pandeminin başladığı bir gündü. İkisinin bir araya gelmesi bizim için çok zor e, bir dönemden geçmemize neden olmuştu. E, o Elazığ depreminden sonra özellikle e, ben e, bireysel olarak e, depreme ne yapabilirim endişesine kapıldım. Sürekli kaygı içerisindeydim ve sürekli e, kendimi tedbirler e, almaya yönelttim. İlk yaptığım şey oturduğum evden çıkmak oldu. Çünkü sağlam değildi o, çok beş nokta altı mı beş nokta yedilik bir depremdi zannedersem. Elazığ depremi yanılmıyorsam. Ee, o, o de sarsıntıda bile ev hasar almıştı. Ee, ve ben ilk işim o evden çıkmak oldu ve daha sağlam, konforlu değil ama daha sağlam bir ev arayışına girdim. Ee, ve Temmuz iki bin yirmide şu anki oturduğum evi buldum. Ve e, ev ararken e, bu ev sahibime dedim ki ben konfor peşinde değilim. E, o evden de depremden dolayı çıkıyorum. E, eviniz ne kadar depreme dayanıklı ya da ne kadar sağlam diye sorular sordum. Sürekli bunu sordum. Ev sahibimin de bana verdiği cevap şuydu. Kızım, eğer e, herhangi olacak bir depremde bu ev yıkılırsa e, Malatya'da ev kalmaz demişti. Çünkü e, yaptıkları evi e, beş kata temel atmışlar, üç katta bırakmışlar ve evin e, yaşı yaklaşık olarak kırk beş yıllık idi. E, depremden sonra e, evimizde herhangi bir çizik olmadı. Burnumuz kanamadan çıktık altı Şubat depreminde. Gerçekten ev sağlam kaldı dediği gibi. Ee, yani o arkadaşların olsun, medyada gördüğüm o, o evleri görünce dehşete kapılıyor insan, bir savaş alanı gibi içi. Ee, bizde herhangi öyle bir şey olmadı. Ufak tefek böyle hani sağlam koymadığımız dekorasyon ürünleri olur ya, böyle vazolar vesaireler, tablo vesaire, onlar düştü. Onlar da tabii ki gayet normal.
Onun dışında evde herhangi bir e, mutfak eşyasıymış, şuymuş, buymuş herhangi bir devrilme olmadı. Ee, ev sahibim bundan dolayı e, doğru söylemiş ve aldığı para da helal olsun kendisine. Ee, tabii ki ev sağlam kaldıktan sonra kendisinin evi hasarlı, e, bize evden çık demeye başladı. Ben gelip oturacağım dedi. Ee, ben de dedim Malatya'da sağlam bir ev kaldıysa ve bulursam çıkarım dedim. Öyle kaldı şu an. İnşallah hayır olur sonu. Ee, ilk yaptığım iş bu oldu. İkinci e, yaptığım şey ise <clears throat> birey, bir bireysel olarak e, eğer ev sağlam kalır, bir enkaz altında kalmazsam, e, depremden sağ kurtulursam dedim, bir deprem çantam olsun dedim ve e, hemen kapımın girişine büyük bir deprem çantası hazırladım. Yaz ayı olur, kış ayı olur, bilemeyiz ne zaman olacağını. İçine bir uyku tulumu koydum. İşte sargı bezidir, ağrı kesicidir vesairedir. Temel ihtiyaçlar işte çoraptır falan filan onlardan koydum. Ee, ve her zaman o orada hazır bulundu. Ee, e, yani işten geldiğimde üzerimde bir para cüzdanım falan varsa hep onun içindedir. Ee, giderken ondan alırım, gelirken ona koyarım. Yani benim her şeyim oradaydı. Ee, deprem olduğu günde e, işime yaradı. Ee, sabah ilk depremde dört on yedideki depremi e, bir on dakika falan bekledik evin içinde sarsıntı durduktan sonra. Ee, hemen montlarımızı aldık ve deprem çantamızı alıp çıktık. Çıkış o çıkıştı zaten. Ee, ve işime yaradı. Sağ kaldı, sağ kalıyorsan, enkaz altında değilsen e, deprem çantası işinize yarıyor. Ben bunu gördüm. Ve çok e, soğuk bir gündü. Yani o kadar kar yağıyor, öyle bir tipi, yani anlatılmaz. Yani sanki e, bilim kurgu sahnesi gibiydi. E, öyle gri bir hava, soğuk bir hava, kar, buz, ne bileyim, yağmur, hepsi bir arada. E, böyle bir e, sahnenin ortasındaydık. Böyle bir e, zorluk içerisindeydik. E, battaniye de vardı içinde. Küçük böyle sardığım polar tipi battaniyeler. E, iki tane de ondan koymuştum. Büyük bir deprem çantası yapmıştım çünkü. Üç tane battaniyeyle çıktık evden. Ee, ve e, o gün e, dört on yedide deprem olduktan sonra e, yaklaşık gece e, on ikiye kadar e, biz bir yere giremedik. Hep dışarıdaydık. O ikinci depremde de zaten iyi ki de dışarıdaymışız. E, kar altında aşağı yukarı e, geziyorduk e, donmamak için. E, bu şekilde bir gün geçirmeye çalıştık. E, Sıcak bir şeyler içmeye çalıştık. Sürekli moralimizi yüksek tutmaya çalıştık ki e, moral düşüp vücudun direnci düşmesin diye. Yanınızda da bir yaşlı varsa her şey çok daha zor oluyor. Özellikle yaşlı ve çocuk ve bebekler için. Benim yanımda bir yaşlı vardı ve e, annem yaşlı olduğu için e, koşul e, daha da zorlaşmıştı. E, böyle bir e, bireysel olarak tedbirler alabildim ve bu şekilde ayakta kalabildim. E, kendim yapabildiklerim bunlardı. Ee, sonra kendi kendime e, yani ara, biz kendim o arada aradık da sığınacak bir yer de aradık. Maalesef bulamadık. İnsanlar e, çoğu da o birinci depremden sonra evine girmek zorunda kaldı. Çünkü hava aşırı derece soğuktu. Ya donarak öleceksin ya depremden öleceksin. Ve e, birinci deprem öyle büyük sarsıntı e, yapmıştı ki e, bir de insanlarda şu beklenti vardı. Bundan sonra daha büyük bir deprem olamaz. Mümkün değil dediler. Olsa olsa artçısı olur, ona da razıyız dediler. Herkes evine girdi. E, ben giremedim. E, gerek e, aile uzakta olan birçok aile e, üye e, bireyleri uzakta, kardeşler falan. Onların sağ olsun baskılarıyla sakın girmeyin, sakın girmeyin. İnsan çünkü o anda algısı kapanıyor. Ee, sürekli bir kendini e, böyle bir tutukluk yaşıyorsun. Ne yapacağını bilmiyorsun. Refleks halindesin. Ee, o yüzden gerçekten e, hani dıştan e, kontrol edilmek e, bir nevi iyi oluyor. E, sağ olsun e, kardeşlerim sürekli işte girmeyin, girmeyin dediler. Biz de girmedik. Sadece e, saat şöyle on on bir arası e, annemin ilacını e, almayı unutmuşuz o hengamede. İndim, gittim, e, pijamalarla çıkmıştık. Üzerimizde bir mont ve ince pijamalarımız var altta. E, içeriye girdim. Sadece üzerime kalın bir şeyler tekrar giydim. Annemin ilaçlarını aldım e, ve çıktım. Zaten e, çıkıp gittikten e, bir yarım saate yakın süre sonra da ikinci depremi yaşadık. Demem e, o ki e, insan gerçekten e, sürekli bir korku halinde, e, beyin kilitleniyor. E, ne yapacağını bilemiyor. E, korku içerisindesin, endişe içerisindesin o büyük depremden sonra. Hele ki o ikinciyi yaşadıktan sonra e, şunu söyledim yani, kalbim neden durmadı? Allah'ım kalbimi durdur dedim. Yani o kadar büyük dehşet bir şeydi ki. Ağaçların böyle yerinden oynadığını, karın böyle havaya doğru kalktığını falan görüyorsun. Yürümeye çalışıyorsun, yürüyemiyorsun. Böyle sarsıntıdan yere savruluyorsun vesaire.
Gerçekten Allah bir daha yaşatmasın istiyor diye temennilerde bulunuyorum. Ama maalesef ülke deprem kuşağının içinde ve bu ülke için deprem bir gerçeğimiz. Özellikle yirmi dört Ocak depreminden sonra, altı Şubat, yirmi dört Ocak iki bin yirmi depreminden sonra benim kulağım hep şeydeydi, bu bilim insanlarındaydı, deprem uzmanları olan bilim insanlarındaydı. İşte şu an daha çok tanıdığımız, aslında kendisi vardı ama biz tanımıyorduk. Tanıdığımız Naci Görür Hoca'yı takip etmeye çalıştım. Sürekli onun söylediklerini ciddiye aldım. Ve o depremden sonra hocanın dediği şuydu. Bundan sonraki risk bu Çelikhan, Maraş kollarında demişti. Orada bir sıkışma var demişti ve biz o, o civarda deprem bekliyoruz demişti. Hiç unutmadım. Ee, ve bu benim her zaman kulağımdaydı. Her zaman. Yani en ufak bir sarsıntı olsa Naci Hoca'nın bu söyledikleri gelirdi aklıma. Ve sürekli de biz artçılar yaşardık. Yani depremden önce de yaşardık. Gerek e, öğrencilerimiz de e, hiç unutmuyorum, ders, ders esnasında depremler yaşardık. Ufak artçılar ama biz onlara alışmıştık artık. E, deprem bilinciyle yaşamaya çalıştım. E, tedbirli olmaya çalıştım. E, benim yapabildiklerim bu oldu. Ama o deprem anında yaşadıklarımı e, size e, anlattım. Ne kadar zor bir koşul içerisinde olduğumuzu, insanların donmamak için tekrar evine girdiğini. Burada işte bizim birey olarak bizim yapabildiğimiz buyken belediyenin yapabildiklerine baktık. Hiçbir şey. iki bin yirmi o yirmi dört Ocak depreminde yine insanlar soğuktaydı, dışarıdaydı. Belediye iki tane çadır dahi açmadı. İki tane çadır dahi açmadı. O günü de unutmuyorum. altı Şubat depreminde yine aynı keza öğlene kadar, ta o ikinci deprem oluncaya kadar yine pek bir şey yoktu. Belediyenin önüne, ben merkezde oturuyorum, üç tane çadır açmış. Belediyenin önüne üç tane cenaze çadır açmış. Her bir çadırda da yüz kişi vardı. Ben kendim için değil ama annem yaşlı olduğu için onu soğuktan korumak zorundaydım. Onun donmaması için hani çadıra girdirdim ama insanlar nefes alamıyordu.
Adeta koyun gibi üst üste duruyor donmamak için. Dedim hani annemi donmaktan kurtul-, kurtardım ama boğulmaktan kurtarabilecek miyim acaba dedim ama çaresiz koydum oraya. Sonra daha, e, hani böyle biraz sakin, biraz daha, e, rahat edebileceği bir yer arayışına girdim. E, o belediyenin önünde bir zaten otopark olarak da kullanılıyor. E, şey bir vatandaş sağ olsun bir otobüsünü getirmiş oraya. İnsanları, e, misafir ediyordu ama herkesi de almıyordu. <laughs> Böyle de bir durum vardı. Gittim yalvardım. Ben kendim için istemiyorum. Annem için istiyorum dedim. Annem çok yaşlı. E, beni almayın. Yaşlıları alın, çocukları alın, gençleri alın. Lütfen dedim. Neyse, e, şeyin sonucunda, e, kabul etti, getirin hanımefendi dedi. Gittim. Annemi o yüz kişinin içinde bulamadım. Dedim annem herhalde öldü. Bayıldı bir yerde, herkesin ayağının altında kaldı. Kimse kimseyi görmüyor çünkü. Ee, çadırın, e, bu kapısından girdim, öbür kapısına kadar gidemedim. O kadar kalabalıktı. Nefesim tıkandı. Zoraki kendimi dışarıya attım. Annemi bulamadım. Ee, sonra, e, tam böyle sağıma soluma bakarken çadırın içinden biri vuruyor. Bir baktım annem. Hemen çadırın o şeffaf bir cam, cam gibi bölmesi var. Oraya yapışmış canım benim. Maske de taktı kadın, korktu, yaşlı. Ee, hemen oradan elimi uzattım. Milletin içinden eze eze gider gibi böyle. Annemi hemen çektim, oradan çıkardım. Zaten kendisi küçük minyon bir şeydir. Çok zayıf. Aldım, otobüse götürdüm. Yanımda da yeğenim var. Ee, annemi alın, biz dışarıda kalırız dedim. Oradan bir hanımefendi dedi ki sağ olsun, ne demek siz dışarıda kalırsınız, siz de gelin lütfen diye bize yardımcı oldu sağ olsun. Orada yine hani sıradan bir vatandaş, yani otobüsün falan sahibi değil, sağ olsun. Ee, şoföre kızdı, yani ne demek dedi almamak. Biz de içeriye geçtik, oturduk. Çok soğuktu ve orada ısınmışım. Ee, bir yirmi dakika falan uyuduk. Saat dört on yediden sonra ilk defa, e, bu akşama doğruydu. Akşama doğru böyle bir <clears throat> uyku, e, uyuma şansı bulduk, dinlenme şansı.